Ben size bir haber verecektim çocuklar.
Dışarıda cadı mı gördün?
Evet, ben bu hafta mahallede bir tane cadı gördüm arkadaşlar, biliyor musunuz?
Kaç yaşında?
Yani yaşını sormadım, bir 350 yılı var yani bence. Bayağı. Selam arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi Ayaz ve Eliz oyun oynarken size bir video çekmek istedik biz.
Ben indim istiyorum.
İnmek mi istiyorsun? Eliz bugün prenses oldu. Biz Ayaz'la çok mutluyuz.
Bak şimdi bak.
Neden? Eliz size söylesin.
Artık 1000 abone oldum.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Biz şimdi 1000 abone olduk ve çok mutluyuz arkadaşlar. Ama Ayaz mutlu gibi görünmüyor. Bilemedim. Niye böyle? <laughs> Şu şeyini, sivitini düzelt aşkım. Neden 1000 abone olduğun için mutlusun? Arkadaşlara teşekkür et bakalım.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar biz şey çekiyoruz.
Ne çekiyor?
Cadı.
Cadı.
Cadı mı? Ne cadısı ya?
<laughs>
Ben size bir haber verecektim çocuklar.
Dışarıda cadı mı gördün?
Evet, ben bu hafta mahallede bir tane cadı gördüm arkadaşlar, biliyor musunuz?
Kaç yaşında?
Yani yaşını sormadım, bir 350 yılı var yani bence. Bayağı böyle kırışmış, bir de böyle yüz...
Oha. Benim babaanneler gibi mi?
Bir de bir şey söyleyeyim mi? Yüzü falan çok garip yeşildi, böyle uzun siyah bir...
Böyle.
Evet, yamuk yumuk bir şeydi.
<laughs>
Eliz.
Senin gibiydi.
Hayır hayır, abin gibi değildi. Eliz sen çok güzel olmuşsun bugün. İnşallah cadı Eliz'i Pamuk Prenses sanıp gelmez değil mi arkadaşlar? Ya sen varsın, sen
Ben varım.
Ben Amy'yim.
bizi korursun. Sen Amy misin?
Ben
Aha.
Ya Ayaz Sonic arkadaşlar, Eliz prenses oldu ama ben ona dedim
Sonic'im, ben Sonic'im.
Ama ben prenses değilim.
ki,
Ben Amy.
ben Eliz'e dedim ki Eliz dedim prenses olma. Çünkü dedim cadılar prensesleri sevmiyor. Ona dedim böyle elma falan getirebilir, zehirli elma. Ayaz ne oldu?
Ben Flash gibi.
Bir ses mi duydun yoksa? Şimdi tabii Ayaz da heyecanlanıyor.
Hayır hayır onun sesi değil. Hayır onun sesi değil, havanın sesi.
Arkadaşlar yeni bir hareket öğrendim.
Bilmiyorum, ben cadıdan çok korkuyorum.
Arkadaşlar
Eliz de çok korkuyor değil mi Eliz? Cadının verdiği kırmızı elmayı sakın yeme Eliz, tamam mı?
ben uçan tekme atacağım size.
Ben yemem.
Ayaz nasıl cadı sihiri yapabilir? Nasıl uçan tekme atacaksın ya?
Yo sihire düştüm.
Eliz! Eliz ne diyor bu abin Eliz?
Siz yapamaz, anne ben yapabilirim.
Ama cadının iksirleri var.
Bakın.
Evet.
Tamam Ayaz sen çok güçlüsün. Bizi korursun o zaman.
Ben de kurayım.
Bizi korur değil mi Eliz?
Arkadaşlar.
Abim bizi korur değil mi?
Hı hı.
Bence yani ben gördüm.
Anne biz geçen de Hulk'u aramıştık.
Hulk gelmişti. Evet, Hulk'u da çağırabiliriz. Ayaz'cığım bir cadı gelecek diye bir şey demiyorum anneciğim. Ama sadece şunu diyorum. Ben gördüm diyorum yani.
Eve gelmesin ha ışınlanın.
Bir de garip böyle bir sesler falan duyuyorum ha.
Herobrine çağırın.
Herobrine'i bilmiyorum ben ya. O kim?
Herobrine Steve karakteri ama gözleri şey.
Ben de gerçek Amy'yi çağırırım.
Amy ne yapacak? Amy'nin güçleri var mı?
Ben Hypersonic çağırırım.
Var. Onun böyle çekici var.
Çekici mi var Amy'nin? Harley Quinn mi güçlü, Amy mi güçlü?
Amy.
Amy daha mı güçlü?
Harley Quinn. Arkadaşlar ben Supersonic'le
Ben de Amy'yim.
Hypersonic'le Hyper Shadow'u çağırırım.
Ben de Amy, ben de Amy, ben de Amy, ben de Harley Quinn.
Dünyayı patlatırım. Hyper Amy.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Harley Quinn'in de çekici vardı galiba, değil mi?
Ama çok güçlü değil.
Hayır, Harley Quinn şeyi var. Böyle, böyle.
Ama Ayaz unutuyorsun. Harley Quinn'in sevgilisi kim? Harley Quinn'in sevgilisi kim? Joker.
Joker.
Joker de güçlü.
Joker normal bir insan, sadece şey yapıyor, silah var.
Hayır hayır, Joker de çok güçlü ya. Siz karıştırıyorsunuz.
Joker biliyor musun?
Garip bir şey söyle.
Arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, biz şimdi böyle garip sesler duyuyoruz böyle birkaç günden beri.
Evet.
Dedik ki arkadaşlara, dedik hem teşekkür ederim 1000 abone olduğumuz için.
Güm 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 güm.
Evet, çok Ayaz da rahatsız oluyor ben.
Sanki Titan kameraman çekicini bir binaya vuruyorsun.
Evet, dedik ki 1000 abone olduğumuz için teşekkür ederim. Bir de
Aslında biliyor musun?
Eliz bir dakika, bir de diyelim ki arkadaşlar işte teşekkür ederiz ve biz bu hafta böyle bir cadı falan görmeye başladık hani mahallede. Gerçi Ayaz'la Eliz görmedi. Bana inanmıyorlar.
Bak, bak,
İnanıyorum ben.
İnanıyor musun?
bak, bak, bak.
Evet, Eliz televizyon izliyor. Şimdi biz böyle bazı sesler duyduk, dedik ki arkadaşlara haber verelim dedik. Eliz şu an dönmekle meşgul.
Eliz mağara kopter oldu.
Evet, o ne bilmiyorum da ondan, evet.
Helikopter, helikopter.
Şimdi arkadaşlar böyle garip sesler duyduk biz ve
Yaparsın.
baksanıza, sesi duydunuz mu?
Titan kameraman çekicini binaya vurdu.
Eliz sen duydun mu? Çok korktum ya ben. Ya inanılmaz böyle garip garip sesler geliyor arkadaşlar.
Bence bu kız cadı.
Eliz sen prenses olma dedim sana. Bak cadı bizim evimize gelir.
Amy bu, Amy. Amy prenses değil ki.
Ayaz çocuğu ne biçim tutuyorsun?
<laughs>
Dedim ki ben Eliz'e, Eliz lütfen dedim cadı olma. Eliz dedi ki ay cadı nereden çıktı ya? <laughs> Prenses olma dedim. O da dedi ki hayır anne ben prenses olacağım dedi. Böyle prenses oldu.
Yok.
Cadı bizim eve gelirse Eliz, bak biliyorsun senin yüzünden.
Böyle güzel bir prensesi tabii ki cadı bulacaktı yani, değil mi Ayaz? Ayaz da uyardı benim canım oğlum.
Aa, Eliz evcil hayvanını besledi anne.
Bak öyle deme. Şimdi tamam o zaman. O zaman biz bir dakika, sesler geliyor arkadaşlar. Çok garip sesler geliyor. Ay, duyduğuma göre bu evde çok güzel bir prenses varmış. Acaba çocuklar neredeler? Aa, bilemiyorum nerede olduklarını. Çocuklar neredesiniz? Aa, bu çocukları bulamıyorum nerede olduklarını ya. Aa, bakayım burada ipuçları var mı bu çocuklar neredeler acaba? Çocuklar! Size çok güzel sürpriz yumurta getirdim. Ah! Çocuklar! Çocuklar, çocuklar bırakın oyunu, bak cadı geldi, gördünüz mü?
Evet.
Hadi bak şimdi ne yapalım biliyor musun? Hemen şuraya saklanalım. Ya burada da bir şey yok ki. Buraya saklanalım mı? Bir bakın bakalım.
Perde.
Görecek mi sizi? Ay perdenin arkasına saklanın, evet. Bakalım. Aa, bir dakika, ben saklanırım.
Sen?
Sen beni boş ver. Ben her türlü saklanırım. Bakayım arkadaşlar. Arkadaşlar görünüyorlar mı? Ya Eliz görünüyorsunuz. Görünüyorsunuz Eliz. Nasıl yapacağız ya? Cadı geldi. Sesini duyuyorum. Tırnakları var upuzun, gördüm. Gördüm kenardan tırnaklarını. Ya ne yapacağız? Ya siz ayaklarınız görünüyor. Gel bakayım. Bir dakika, şuradaki nasıl yapalım? Şu kenara mı saklansanız?
Evet.
Bakayım, sanki burası da.
Bence şuraya bir yastık koysak.
Şu peteği iteriz şuraya. Bir bakayım anneciğim.
Bence görünürüz.
Saklanın bakalım.
Burada perdeyi kapatırız.
Ay, perdeyi kapatsak oldu gibi sanki burası.
Bence çok iyi oldu.
Oldu mu anneciğim burası?
Evet. Eliz görünebilir ama.
Bakalım. Arkadaşlar oldu mu burası ya? Bilmiyorum oldu mu? Yok ya Ayaz.
Oldu bence.
Oldu mu diyorsun?
Ay ayaklarım.
Bak bak bir de şurayı deneyelim. Bak Ayaz gel, Ayaz gel gel gel. Gel bir dakika. Gel şurayı da deneyelim. Şuraya saklanın bakalım. Ayaz, Eliz. Gel şuraya saklanalım bakalım. Burası nasıl? Bak kapının arkasında kalıyor.
Anne. <laughs>
Kapının arkasında kalıyor. Ayaz görünüyorsun. Oradan görünüyorsun anneciğim.
Bence en iyi yer şurası.
Orası mı?
Evet.
Tamam oraya saklanalım Eliz. Eliz oraya saklanır Eliz.
Sen?
Ben de diğer tarafa saklanırım.
Tamam, sen de bence en iyi, bundan sonra en iyi ora.
Oğlum benim ya, çok korkuyorum. Eliz, Eliz senin yerin çok iyi. Çok iyi kanki.
Bence en iyi Eliz'in.
Bakayım. Şöyle sizi birazcık da şu peteği de iteyim yalandan.
Sen bir cadı ol anne, bizi bulmaya çalış.
Anne.
Aha.
Ne oldu kızım?
Buraya.
Tamam bak şöyle şunu koyalım.
Anne.
Heh.
Sen bir cadı ol bizi bulmaya çalış.
Ayaz, Ayaz. Bak şöyle yapalım. Ben sizi sakladım gibi de Eliz çok Ayaz sen çok güzel saklandın. Eliz çok kötü saklandı arkadaşlar. Ne yapacağız ya?
Anne beni sakla.
Bilmiyorum nasıl yapacağımızı. Evet evet siz öyle iyisiniz. İyi oldu öyle. Öyle iyi oldu Ayaz. Tamam hiç ses çıkarmayın. Öyle perdeyi de öyle yapma. Tamam çok iyi oldu. Çocuklar size çok güzel yumurta getirdim. Bakın özellikle o prensese çok güzel getirdim. Ya bu çocuklar neredeler ya? Ah! Ayaz, Eliz çocuklar cadı gitmiş. Çıkabilirsiniz gitti.
Sen misin cadı yoksa abi?
Ayaz ben olur muyum ya? Ben annenizim ya. İnanmıyorsunuz bana. Gelin. Gelin bak burada.
Ben de buradayım.
Burada bize bir şey bırakmış. Yumurta bırakmış. Acaba Ayaz,
Başal git benim.
O benim, o benim, o pembe, o pembe.
Ayaz. Pembe senin de. Yiyecek misin cadının getirdiğini?
Ben de yerim.
Sen de mi yiyeceksin?
Evet.
Olmadı açayım mı?
Bir şey söyleyeceğim.
Ben çok severim.
Çocuklar ben olsam yemem ya. Arkadaşlar siz yer misiniz? Yorumlara yazın.
Ben çok severim.
Yorumlara yazın arkadaşlar. Cadının getirdiği şeyi yer misiniz?
Ben bunu yiyeceğim.
Ben yemem ya.
Ben yemem.
Yiyecek misiniz?
Evet.
Yemeyin bakın çok.
Bir topu sen, bir topu ben.
Ya zehirliyse?
Bence değil.
Ben yemem cadının getirdiğini ya.
Ben de sen de.
Aa çocuklar yiyorlar ya.
Bak hiç olmuyor.
Ne oldu? Ayaz ne oldu? Ayaz yeme dedim ben sana, bak kurbağa oldun ya.
Bana bak.
Ya inanmıyorum ya.
Bak hepsini yedim.
Eli sen de kurbağa oldun. Sana yeme dedim kızım.
Bak yedim hepsini.
E ne oldu? Bak kurbağa oldun cadının iksirini yiyince.